Merhabalar. Bugün pothos çiçeğimle geldim. Pothos sarmaşığı arkadaşlar. 2 yıldır bakıyorum ben çiçeğime. İlk gördüğümde yapraklarına kalp şeklinde olan yapraklarına hayran kalmıştım. Alıp denemek istedim. Ve gayet de güzel büyüdü. Yerini çok sevdi. Yaprakları çok güzel, desenleri muhteşem. Pothos çiçeğimizi ben gölgede bakıyorum. Aslında bu bayağı uzayan, büyüyen bir sarmaşık arkadaşlar. Ve bayağı uzadığı için de böyle yaprakları uzadıkça küçülebiliyor. Ben daha büyük formunda seviyorum yapraklarını. Onun için çok fazla uzatmıyorum. Ama uzatan arkadaşlarımız var gözlemlediğim kadarıyla. Onlar da gayet hoş duruyor. Pothos çiçeğimizi sabah ve akşamları fıs fıs yapıyorum. Ben kapalı bir balkonda bakıyorum. Gölge bir alanda duruyor arkadaşlar. Ve gayet güzel büyüyor. Bu sene Ankara'nın sıcağında da gayet iyi atlattık aslında. Çok sıcaktı. Çok sıcaktı. Özellikle öğlen sıcağında yaprakları biraz kıvrılıyor. Ama sonrasında tekrar aynı formuna geri dönüyor arkadaşlar. Bu çiçeğimizin toprak seçimi çok önemli. Çok geçirgen bir toprak olması gerekiyor. Çünkü çabuk kuruyor çiçeğimiz. Çabuk kuruduğu için de geçirgen bir toprakta sık sık suluyoruz arkadaşlar. Kokopit var, perlit var, çam kabukları var. Yeşil yapraklar için bitki toprağım var arkadaşlar. Bir de olmazsa olmazımız solucan gübremiz var. Ben saksı değişimini yaparken muhakkak solucan gübresi de ekliyorum. Ve bir daha bir sene boyunca herhangi bir besin, takviye, herhangi bir şey vermiyorum arkadaşlar. Her Nisan'da saksı değişiminde o ara köklerindeki o toprakları alıp tekrar yeni karışımla birlikte eklediğimde herhangi başka bir vitamine ihtiyaç duymuyor. Gayet de güzel büyüdü gördüğünüz gibi. Pothos çiçeğimin enerjisi çok güzel. Ben bunu hani kalp şeklinde olduğu zaman büyük yapraklı mutlu ediyor insanı. Eğer sizler de bu çiçeklerden aldıysanız, deneyimlediyseniz yorumlarınızı bekliyorum arkadaşlar. Muhakkak sizlerin de deneyimleriniz benim için önemli. Kanalımı çok yeni açtım. Destek olursanız, abone olursanız da çok sevinirim.